Evet arkadaşlar, ikinci gün serüvenimiz başladı. Alim gene bavulları son sürat taşıyor. Nuri de Alim'in otokoltuğunu takmaya çalışıyor. Çıkarmıştık da. Mia mı var anneciğim orada?
Bitti mi içeride?
Işıkları söndüreceksin, kapıyı kilitleyeceksin, geleceksin sevgilim. Etrafa bir son bir kez bak aşkım de. Bilgisayara falan bak. Bir şey unuttuk mu diye bir bak. Gel onu içeri koyacağız anneciğim. Güzel bir kahvaltı yapabileceğimiz bir yer arıyoruz. Serpme kahvaltı tarzında. Ama şöyle bir sıkıntı var. Biz üniversitedeyken fukara <laughs> olduğumuz için hiç serpme kahvaltıya gitmedik yani, bilmiyoruz öyle bir yer. İnşallah güzel bir yer bulursak böyle güzel çayırlı çimenli bir serpme kahvaltı yapalım dedik ama. Nuri şuraya gelince aklına ne geliyor? Bak şuraya gelince.
Nere? Yüzükler orada. Oradan al.
Şu bak Zafer taksi var ya o taraf.
Ha, bir kadın mıydı ya?
Adam. <laughs> Arkadaşlar hayatımda yaşadığım ilk ırkçı olay. İlk.
Hı.
Yani Nuri ile o zaman daha yeni sevgiliyiz. Sonra işte yürüyorduk. Ben Nuri ile yürüyorduk mu? Pardon, orada bekliyorduk. Sonra işte amcanın biri bize bakıyor böyle cık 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 cık, yazıklar olsun. İşte böyle şey olur mu? İşte şeyde kalmadı, ırkımızı bozuyorlar falan. Böyle bildiğim bağıra bağıra saydırır bana. Sonra dedi ki biz burada <laughs> uzaklaşalım. Giderken de yüzümüze doğru tükürdü gitti arkadaşlar. <laughs> Yaşadığımız ilk ırkçı olay. Yani üzülmüş müydün? Üzülmemiştim. Çünkü ben bunları biliyordum yani. Aslında ilk değil. Bir de ilk tanıştığımız gün de olmuştu değil mi Nuri? Sonra Aydın halkı bize alıştı arkadaşlar. Yani sonrasında zaten tanıyorlardı. Bir şey demiyorlardı artık. Şuraya mı götüreceğim? Ha, gitmiştik daha önce. Oraya mı gidelim diyorsun?
Evet, olmuştu.
Hadi bakalım. Ben çayı çimen arasında istemişim ama bu da güzel Nuri. Bu da olabilir. Nuri bir de şeye gittiğimizde balık alalım, balık mangal yapalım ha.
Hı. Balık sezonu zaten.
Şimdi bitti arabalar. Hadi artık geçebiliriz. Gel. Hadi. Artık geçebiliriz. Şimdi tekrar bakalım. Bak önce sağa sola bakalım bir araba geçiyor mu diye. Geçmiyor. Hadi geçebiliriz o zaman.
Şimdi biz gittik baktık ama o daha önce üniversitedeyken kahvaltıya gittiğimiz yer kapanmış ve manav olmuş arkadaşlar.
Evet, buradan kahvaltı gelmişti. Hatta seninle gelmiştik. Şimdi
Hatta mezun olmaya yakın. Parka bakar mısınız ne kadar güzel.
bu parkının adını biliyor musun?
Ne? Zafer mi? <laughs>
Cinayetler falan ilk.
Özgecan mı?
Evet. Özgecan Park.
Zaten o dönem ona çok şey yaptı.
Bak gördün mü fotoğrafı?
Ya bir şey söyleyeyim mi? Evet gördüm. Bu parkın adı Özgecan Parkı arkadaşlar. Belki hani çok ses geldiyse altına şey yapamayız söylemişti Nuri de. Ben bilmiyordum gerçi de Nuri biliyormuş.
Çünkü o olay o kadar hepimiz şey oldu ki çok çok üzüldüydüm acayip.
Ya Türkiye'de sanki bak ben ondan öncesinde bu kadar canice bir şey hatırlamıyorum. Sanki canice cinayetlerin başıydı gibi. Ya da canice cinayetlerin bu kadar çok sesinin duyulmasını
Değil mi? Ondan sonra çok, evet, ondan sonra da çok cinayetler oldu ya.
çok cinayetler oldu. Ben o zaman neredeydim hatırlamıyorum ya. Hangi?
Ben Aydın'da değildim daha. Ona emin olabilirim. Çünkü ben de birinci ya da ikinci sınıftaydım.
Yok ben Aydın'da değildim.
Türkçem o zamanlar iyi değildi yani. Böyle zar zor olayının İngilizce falan da okumayı anlamak için İngilizce şeyler araştırdım.
Ve gerçekten çok şeydi yani, kız çok masumdu. Hiçbir suçu yoktu. Sadece otobüse bindi gitti yani, hiçbir suçu yoktu. O yüzden gerçekten zaten cinayetin hiçbir şekilde sebebi olamaz. O ayrı bir konu. Ama yani insanların daha yolda giderken başına bir şey gelebileceği, bunun herhangi bir sebebe dayandırılmayacağının şeyiydi yani o cinayet. Ve çok caniceydi. Allah kimsenin başına vermesin. İnsan yolda giderken böyle bir şey başına gelebileceği hiç aklına gelmez. Aklının ucundan geçmez. Çok korkunçtu yani. O dönem şey demişti bizim hocamız. Gözlerini kapat, aynı şeyleri yaşadığını hayal et ve ondan sonra bunun için ne yapabileceğini düşün demişti bana. Yani bize demişti. Üniversite hocam diye hatırlıyorum ama kim dediğini çok şekilde hatırlamıyorum şu anda. Gerçekten çok zor bir şey yani, aileye çok zor. Bir de annesi demişti ya, keşke direkt öldürselerdi, kızım çok acı çekmiştir. O cümleyi unutamıyorum ya. Allah kimsenin başına vermesin, çok zor. Allah çoluğumuzu çocuğumuzu korusun. Bize serpme kahvaltı nasip olmayacak herhalde arkadaşlar, bulamadık. O yüzden şimdi gidelim. Poğaça moğaça bir şey alalım artık Nur, ne yapalım? Geç kalmayalım ya. Bir şey yapalım. Ay,
Nazardan gidip işte şey.
Bir yerden bir şeyler alalım da sonra geçelim gidelim artık, ne yapalım. Aç kalacağız yoksa. Şey yaparız. Birazdan bizim daha önce gittiğimiz villa vardı hatta. İzleyen arkadaşlar hatırlıyordur. Oraya gideceğiz. Orada yapacağız tatilimizi. Market alışverişimizi yaparız. Ben kocama serpme kahvaltı evde hazırlarım. Nasıl fikir?
Evet. Poğaça moğaça yiyelim. Zaten mangal ateşinden pişirilmiş tavuk özlemişiz. Orada mangallık var. Direkt öğle
Orada biz paso 3 gün boyunca mangal yeriz artık.
yememiz direkt mangala geçelim. Hadi konumu dur şey İbrahim abi.
Balık, tavuk, et. 3 günü öyle ayırırız. Halime bakın halime. Halim iyi misin? Sıkıldın mı? Uykusu geldi. <laughs> Dün gece çok uyandı. Sürekli uyandı. Yani huzursuz bir uyku sendromu vardı dün gece. O yüzden bugün uykusu olabilir. Daha sezon kapanmadı daha ama kahvaltıcılar hep kapalı arkadaşlar. Bakın.
Ya tabii buralarda da yangın falan da çıktıydı ya. O da etkilenmiş olabilir mi?
Yok aşkım boş, baksana.
Orada fotoğraf çekmek için.
Beğendin mi arabayı? Pembe kar değil mi? Sanırım güzel bir mekan bulduk. Bakın arkadaşlar. Hünkar Hacı Salihoğlu'ymuş adı. Hadi gel bakalım Halim Bey. Evet. Gördün mü babası, dog varmış orada.
Aa, dog?
Evet.
What's the dog doing? It's sleeping.
Çorba değil, tuz var içinde.
Where is it? It's gone.
Şimdi bir kahvaltıcıya geldik arkadaşlar. Hünkar Çöp Şiş diyor. Böyle bir kahvaltıcı. Böyle güzel mekan yapmışlar böyle arabalarla vesaire.
Evet, biz bunlar fotoğraf çekelim ya da enerjimiz yok da yemek yiyelim mi?
Yemeğimizi yiyelim önce valla.
Ama yemek de biraz geç yiyebilir. Baksana bu tarafta da mesela Alim, Alimcim, Alimcim.
Bu çocuğa cim demeyi nasıl öğrettik acaba <laughs> ya?
Yemek yedim öyle.
Anneciğim, babacığım, teyzeciğim, hep böyle herkese cim ekliyor benim oğlum.
Ya çocuklar
Aa, ama ben alimcim diyorum ya, ondan herhalde.
diyecektim, çocuklar bir gün aynı kopyalıyorlar böyle her şey. Alim dokun istiyor.
Sen anneyi mi kopyalıyorsun? Ha?
Ay yapma öyle.
Arkadaşlar hop Alim don't do that. Arkadaşlar bugün de video geliyor. Bu arada telefon oynamıyorum. Şöyle video ayarlama yapıyorum.
Yani video ayarlı.
Yani ne bileyim bu ufacık iş ayırmadan <laughs> ufacık tatil mi diyelim.
<laughs>
Bol bol video gelecek.
Nuri fark ettin mi? Zeytinyağı falan doğal zeytinyağı.
9, 11,
Bak doğal zeytinyağı koymuşlar. Alim ama sen bunları böyle dağıtırsan sana kızarlar. Topla hemen onları. Hemen topla bakayım.
Bilgisayar
1,
Evet, 1.
gerekiyor.
2, 3,
Evet, 3, 4.
4, 5,
Biraz atladın sanki azıcık.
9, 3, 8.
Evet, 8,
Back 8,
9,
10,
10.
9, 4,
Bir yanı çok güzel. Alimin oynayabileceği bir sürü şey var bakın. Tam alimlik yani. Şimdi kahvaltımız geldi bakın. Bu şekilde.
Come and sit, come and sit. Ha, tamam, sit there.
Alime çorba söyledik arkadaşlar. Çünkü o çorba da gözü. Çorba isteyip duruyor. Çorbamız da gelsin. Nuru da videoyu halletsin. Kahvaltımızı edelim.
Evet, video halletmek üzere. Arkadaşlar sizin için çalışıyorum. Bu mevzuya girelim mi?
Hadi girelim yürü, outlet şurası işte.
Arkadaşlar bu arada burada çok ucuz malzeme var. Bizim öğrenciyken çok sık sık gelen arkadaşlar vardı.
Malzeme.
Ben hiçbir zaman
<laughs> Çok uygunmuş fiyatları. Bahsedip duruyorlar. En altımızda araba var ya, gelelim dedik artık. Hep bahsedilirdi yani. Hadi gidelim. Yavaş anneciğim, araba gelir yavaş. Benim oğlumun paltonu indi. Paltonunu kaldırdı. Gördün mü babası? Ne kadar akıllı bir oğlan. Gitti yaprak, gel buraya.
Yapma.
Yaprak tabii ki.
Yapma. Yapma. Yapma.
Yaprak bulmuş benim oğlum babası. Ne o anneciğim?
Böyle.
Ya Mickey Fare'yi de tanıdı benim oğlum, gördün mü?
Böyle.
Arkadaşlar benim pijamamda Mickey Fare var.
Böyle.
Ben onu her giydiğimde Mickey Fare diyor.
Böyle. Böyle.
Oradan tanıdı, o pijamadan Mickey Fare ile tanıştı yani.
Böyle. Böyle. Bak. Böyle. Böyle.
Hadi gel gidelim.
Böyle. Babacığım.
Babacığım. Babacığım. Babacığım.
Vallahi bu çocuk zayıflamış mı Nuri? Ne olmuş? Palton iniyor.
Büyük mü bu?
Arkadaşlar şimdi şeye doğru, villaya doğru yola çıktık. Nuri'ye de şöyle outlet'ten bir tane gömlek aldık. Çünkü dedik ki beyaz gömlekle, ben de beyaz elbise aldım. Fotoğraf çekimi yapalım böyle deniz kenarında, değil mi kocacığım?
Evet.
Şöyle sabah gitmemiz lazım ama Nuri. Sabah erkenden kimsenin olmadığı bir anda gidip bu çekimi yapmamız lazım. Böyle güzel bir gömlek aldık. Yani hem okulda da giyebilir. Nuri hep beyaz gömlek giyiyor zaten okulda. Hem okulda da giyebilir. Hem de şeyde de.
Zaten çekimde giyecek, sonra okulda.
Çekimde. Çekimde. Evet, biz geldik şimdi arkadaşlar. Arka bahçeye oturduk şöyle. Nuri'yi bekliyorum. Nuri gelsin. Şöyle bir ev turu çekelim size. Ne dersiniz?
Evet, 3 yatak odalı villa turu.
Villa turu. Hadi bakalım.
Tamam.
Çok yorulduk arkadaşlar. Nuri biraz yolları falan karıştırdığı için uzun sürdü. Şöyle size yalın ayak şey yapıyorum ki ayaklarım böyle ateşi istiyor. <laughs> Ayaklarımın hamile olduğum için ayaklarım çok yanıyor. Ay, evet, Alim ayakkabıları aldı. Bizimle birlikte dışarı çıkıyor. Şimdi arkadaşlar burası arka veranda mı diyorlar? Öyle bir şey diyorlar. Burada genelde hep mangal yapılıyor.
Varanda, evet.
Mantık bu yani. Burada mangal yapıyor. Şurada mangalımız var hatta. Şurada bakın.
Muhtemelen bu akşam bunu ateşleyeceğiz.
<laughs> Burada el yıkama suyu bakın. İbrahim abi en küçük detaya kadar düşünür ve hepsinin üzerine yazar yani.
<laughs> El ve ayak yıkama suyu.
<laughs> Şimdi arkadaşlar şurada
Evet.
şöyle iki tane bu Alim geldi, bu şeyi çıkardı hemen, tavayı çıkardı buradan da.
Eskiden küçükken nasıl oynardı bu tencereler?
Bunlarla çok oynardı. Burada bak orada Amerikan mutfak ulaşabiliyordu ya.
Evinin her yerde.
Burada gene geldi Amerikan mutfak ya, hemen ulaştı çıkardı.
Evet, mutfağı burada bir şekilde.
Şöyle mutfağımız var arkadaşlar. Şurada tuvaletimiz var. Bakın böyle bir şey sormak istersek diye her şeyi ayrıntı bile.
Sormana gerek yok zaten. İbrahim Bey kendisi emekli askerdi arkadaşlar.
Zaten üzerinde yazıyordur yani.
O yüzden komut vermez.
Çok ayrıntıcı İbrahim abi böyle.
<laughs> Komut ver.
Bakın burada her şey var. Yani rendesi, şusu busu.
Boş.
İşte bakın burada kahve fincanları bile var. Göstereyim size şöyle.
Kahve içmek istiyorsanız.
Böyle en küçük ayrıntıya kadar.
Şeker kutu mu orada, şeker var mı?
Şekeri falan da alıyor ya İbrahim abi.
O zaman şeker almayacağız.
Bak şurada tabaklar, tencereler. Bakın bardaklar falan. Her şey tertemiz, her şeyimiz var. Ve en
Buzdolabı da doldurulmuş mu o şeyler?
Yapacağım.
<laughs>
Sonra işte arkadaşlar bakın burada çaydanlığımız, kettle'ımız, ocağımız, her şeyimiz. Yani bir evde ihtiyaç olabilecek her şey var. Çok mükemmel lüks mü? Hayır, ama bütün ihtiyacınızı karşılayacak şekilde. Yani yukarı kata çıkınca da göstereceğim zaten. Her türlü bir evde ne ihtiyaç varsa her şey var yani. Bakın burada televizyonumuz vesaire. <laughs> Hatta bak Alime açmış bile babası hemen.
Evet, bulmaca kulesi korkuyor ama bundan değiştirelim.
Alim Burada iki tane kanepe var arkadaşlar. Akşamları oturmak istersek vesaire diye. Çok çekme buraları, ben onları göstereyim sana.
Buradan da yatabilirsin. Hala Alim tencerede alıyoruz, tekrar çıkartıyor.
Şimdi biz gece burası arkadaşlar bir serin oluyor. Çok güzel oluyor.
Şu an bile çok sıcak değil.
Şurada mesela perdemizi çekiyoruz arkadaşlar. Orada da var. Perdeni çek, otur ailecek. Kimse seni görmez. Çok o hani
Valla bizimki uçtu gitti. Top buldu çünkü bahçede.
ve biz buraya niçin geldik biliyor musunuz arkadaşlar?
Come here, come here.
Evet arkadaşlar, Alim'i de gece buraya koyacağız böyle.
Ayağını bir şey var.
Tıngırı mıngırı sallanacak. Gördünüz mü? <laughs> İşte burada bu perdeleri çekip rahat bir şekilde ailenizle oturabilirsiniz. Yani mahremiyet çok güzel. O yönden çok güzel. Bir de biz zaten buraya ne için geldik? Bakın şu bahçe için geldik.
Evet, Alim geçen buralarda arabanın olduğu yerdeydi.
Burada Alim'le Nuru top oynadılar. Çok güzeldi yani, çok eğlenmişlerdi. Tam çocuklu aileler için harika bir yer.
Burada da havuz var. Pandemi dönemi nedeniyle İbrahim abi kapatmış. Çok böyle riski falan olmasın diye. Zaten hemen burada birazdan gösteririz. 10 dakika, 10 dakika mı ya? 2 dakika yürüyüş sahildesin.
Zaten sahil hemen karşısı. Bir de ayrıyetten şurada bir tane illa havuz isteyen varsa karşıda havuz da var arkadaşlar. Gitmek isterlerse.
Ha.
Karşıda havuz var. Orada anlaşması var. Öyle yani. Alt katımız bu şekilde. Yani dediğim gibi bir aile için ihtiyaç olan her şey var. Ve en güzeli de sıcak değil arkadaşlar. Nasıl bilmiyorum ama.
Evet, burası serin.
Yani biz Ağustos ayında, Temmuz ayında mı ne geldik? O zaman bile geceleri üzerimize hırka atardık yani, öyle söyleyeyim. Çok serin. Geceleri çok serin oluyor. Gündüzleri sıcak oluyor. Öyle bir havası var buranın. Herhalde dağların arasında kaldığı için biraz ondan öyle.
Burası çok serin arkadaşlar. Ama şu an Aydın'da da buraya gelmeden önce arkadaşlarımızda kaldık. Çok sıcak değil.
Yok şu an değil zaten Eylül ayı olduğu için. Ama geçen sefer geldiğimizde Aydın merkezde yanmıştık arkadaşlar. Artık duramamıştık.
Acayip sıcaktı.
Acayip sıcaktı. Buraya geldik. Burada soğuktu yani. Gene o zaman öyleydi. Haydi biz şimdi yukarı çıkalım. Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Arkadaşlar bakın çamaşır makinesine kadar her şey var. Yani biz denizden geliyorduk. Gelir gelmez makineye atıyorduk eşyaları. Yarım saatlik programı atıyorduk.
Yıkayıp
Hemen yıkadıktan sonra asıyorduk yani. Şurada da balkonumuz var. Oraya asıyoruz. Size şöyle küçük odadan başlayayım. Bakın İbrahim abi bütün bilgilendirmeleri yapmış. Sadece çatı arası. <laughs> Boş boşuna girmeye çalışma, bak girmeye konuşuyorum.
kilitlediğin halde notu da <laughs> bırakmış.
<laughs> Arkadaşlar şimdi burada böyle küçük bir tane odamız var.
Evet.
Çocuk odası gibi düşünün. Ütüsü burada aynı şekilde. Ütümüzü rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Ütü nereye koymuşuz ben bilmiyorum, sorarız.
Notu var. Canım sana vereyim, sen çek. Arkadaşlar Alim aşağıda, aşağı inmem lazım.
Tamam. Şimdi burada rahat rahat ütümüzü yapabiliyoruz.
Alim.
Bir de tek kişilik bir tane yatak var.
Alim.
Şöyle minik bir dolap mı diyeyim, dolap gibi bir şey var arkadaşlar. Böyle küçük bir oda var işte.
Bir de şöyle ayrıyetten bir yatak odamız var. Şöyle göstereyim size. Böyle bir yatak odamız var. Yani buraya rahat 1, 2, 3, 4, 5 kişi gelebilirsiniz yani yatak odası açısından. Şöyle bir balkonumuz var. Balkonlara masa sandalye yok. Aşağıda zaten masa sandalye olduğu için genelde oralarda oturuluyor. Gene burada da perde var arkadaşlar. Yani çamaşırlarınızı falan buraya asabiliyorsunuz. Şöyle yukarıdan da çekeyim size bahçeyi. Bakın şu şekilde. Şurada da o ağaçların arasında da havuz var ama dediğim gibi havuz kapalı. Geçen sene geldiğimizde de kapalıydı zaten. Ama Güzel Çamlı'nın sahili o kadar güzel ve berrak ki insan hiç kesinlikle havuz vesaire aramıyor. Burası da yatak odası arkadaşlar yine. Şurada bir dolabımız var. Komodinimiz var. Burası daha serin olduğu için biz eşyalarımızı buraya koyduk yani. Ön taraf biraz güneş oluyor ama burası daha da serin. Gene şurada balkonumuz var. Şöyle göstereyim. Arka bahçe. Böyle ağaçların arasında mis gibi bir yer yani. Yani temizlik konusunda çok hassaslar. O çok güzel. Yani ben o yönden çok seviyorum. Yani tekrar söylüyorum. Aileler için çok iyi. Böyle bahçeli çocuğunun rahatça oynayabileceği, rahatça gezebileceği, yani bahçeden çıkmadan, gözün arkada kalmadan rahatça bırakabileceğim bahçede öyle bir yer. Şöyle klimamız da var burada kullanmak isteyenler için. Biz geçen sene geldiğimizde hiç kullanmamıştık Temmuz ayı olmasına rağmen. Çünkü dediğim gibi serin oluyor akşamları. Hiç ihtiyaç duymamış. Şurada bir komodin var arkadaşlar. Saç kurutma makinesini de koymuş İbrahim abi. Muhtemelen ütü de buradadır bakın. Evet, ütüyü de buraya koymuş gene. Bakın ütünün üzerine notumuz var yani nasıl kullanması gerektiğini yazmıştır. Şöyle klimanın kumandası vesaire. Böyle dediğim gibi ihtiyacınız olan her şey var. Çok lüks olmasa da yani şuna da ihtiyacım var da bulamadım, şurada şu zorluğu çektim demezsiniz. Bakın üçlü prizi bile yatağın başına koymuşlar. Öyle bir yer. Yani en güzel yanı bahçesi ve denizi. Öyle söyleyeyim. Bahçesi ve denizi çok güzel. Ay çok yoruldum arkadaşlar. Şöyle <laughs> şuradan kendimi göstererek çekeyim size. Şimdi arkadaşlar ben bir aşağı ineyim. Nuri ile görüşeyim. Ben bavulları falan düzenleyeceğim. Ondan sonrasında market alışverişine gideriz. Hızlıca toparlarsak belki denize gideriz, değil mi Nuri Bey?
Olur.
Ben öyle düşünüyordum. Bugün de denize girelim, ondan sonra gelip uyuruz.
Bol.
Hop, hop.
Hadi.
Ne oldu?
Bol.
Bol. Bakın benim oğlum bol oynayacak.
Where is it? Where is the ball?
Bahçeyi gördü, orada top oynamak istiyor.
Where is it?
Bol.
Gidelim bol.
Wait, wait, let me bring it. Wait.
Şimdi ben şey yapayım arkadaşlar. Eşyaları falan düzenleyeyim. Düzenledikten sonra market alışverişine falan gideceğiz ama eğer bu vlog çok uzun olursa şey yapabiliriz.
Come, come, come. No, Adi.
Market alışverişini, akşam yemeğini, denizi vesaire bir sonraki videoya çekebiliriz, koyabiliriz.
Come here.
Çünkü bayağı uzun oldu gibi hissettim ben. Sen Nuri? Koyabiliriz arkadaşlar. Eğer vlog burada son buluyorsa kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olup bize destek olabilirsiniz. Yorumlarda da sorular sorup ya da bizimle ilgili yorum yapmak ya da söylemek istediğiniz bir şey varsa söyleyebilirsiniz. Zaten yorumlara cevap veriyoruz. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.